Kripto dünyasının yeni fırsatı. İndirimli arz zamanı geldi. Bitlo Token ön satışı başlıyor. İlk yatırımcılardan olmak için başvurunu yap.
Merhaba sevgili dostlarım, Föşün Dergahı'ndasınız. Sponsorumuz Bitlo'ya bir kez daha teşekkür ediyoruz ve resmen Piyasa Topsi programını açıyoruz. Ama bugün piyasalardan çok ben sizinle ilgili konuşacağım. Bir takım hayat tavsiyeleri vereceğim. Hayat koçu olacağım. Sevgili arkadaşlar, dün bu yayına hazırlanırken kafamda sadece enflasyon vardı. Öyle bir enflasyon çalıştım ki yani Nobel armağanı alabilirdim. Dünyadaki gelişmelerle harmanlayıp bu enflasyon şokundan kurtulamayacağımızı anlatacaktım ama dün okuduğum haberler tamamen gündemimi değiştirdi. Bugün sizi uyararak başlayacağım. Arkadaşlar, uçan kuştan vergi alacaklar. Sinekten yağ çıkartıp Avrupa'ya ihraç edecekler. Çok dikkatli olun, fazla vergi kaçırmayın. Yani tabii hiçbiriniz kaçırmıyorsunuz. Ben bunu genel olarak söylüyorum. İkincisi arkadaşlar, devlet özelleşiyor ama özel sektörde devletleştiriliyor. DDK'ya kayyum atama yetkisi verildi. Bu yetmedi. TMSF'ye de özel sektöre çok geniş bir suç yelpazesi şüphesi hasıl olursa o şirkete kayyum atama yetkisi verildi. Bunlar enflasyon, ekonomik davranışlar ve sizin hayatınızda nasıl bir rol oynayacak anlatmaya çalışacağım. Ama önce Bitlo'ya bir kez daha teşekkür edeyim. Bitlo hakikaten çok girişimci bir kripto borsası. Her gün yeni faaliyetler düzenliyor. Bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek isterim. Bitlo Token geliyor. İlk arzda iskontolu alım yapmak veyahut da ön alım hakkı elde etmek istiyorsanız Bitlo'ya üye olmanızı, platformu ziyaret etmenizi rica ediyorum. Bu arada kesinlikle hatırlatmak isterim. Ben hiçbir yatırım aracını tavsiye etmediğim gibi hiçbir yatırım aracında da yatırım yapmıyorum. Size yeni bir hizmeti takdim ediyorum. Bundan yararlanıp yararlanmamak size kalmıştır. Bitlo Token ayrıca kendi ağını geliştirecek. Staking mümkün olacak. Bitlo'nun yaptığı ilk token arzlarında önden alım hakkı veyahut da indirim kazanabileceksiniz. Bitlo'ya bir göz atın, bir şans verin diyorum eğer yatırım yapan bir kişiyseniz. Konumuza dönelim arkadaşlar. Bu uçan kuşa vergi olayı nereden çıktı? İki olay beni uyandırdı. Dün yayınlanan bir habere göre 150 kadar sanatçı vergi dairesine gelirlerini izaha çağrılmış. Bu bir soruşturma değil. Herhangi bir suç isnadı da yok. Sadece ya hani senin Porsche'n var ama bu sene vergi beyannamesi vermemişsin. Nasıl oluyor bu iş şeklinde olacak. Bu konuyu bir yerden hatırlayacaksınız. Mehmet Şimşek ne yapmak istiyordu geçen sene? Ha, gelirlerini izaha çağrılmışlar. Ya ben bunu bir yerden duymuştum. Nereden duydum? Ha, hatırlıyorum.
Hatırlıyor musunuz? Geçen sene nereden bulduğun yasası çıkacaktı. Sizin devlet tarafından tespit edilen harcamalarınız gelir vergisi beyanınızdan daha yüksekse devlet sizi nazikçe davet edip nereden buldun koçum sen bu parayı, nasıl böyle harcıyorsun diye soracaktı. Bu yasalaşmadı çünkü çok büyük gürültü kopartacaktı. Onun yerine Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Hazine ve Maliye Bakanlığı ve onun bir organı olan vergi dairesine bu yetki verildi. Bu sanatçıların hiçbiri, ben bir vergi kaçırdıklarını söylemiyorum. Bunlar aslında bir gözdağı operasyonudur. Türkiye'de çok yüksek bilinirliği olan kişiler bir vergi usulsüzlüğünden dolayı ceza yerlerse tabii bunun psikolojik etkisi toplumun diğer kesimlerine, özellikle Mehmet Şimşek'in önemli çalışmalarından biri olan riskli sektör ve iş kolları, yani vergi kaçırma potansiyeli yüksek sektör ve iş kollarındaki kişilere bir örnek olmak zorundadır. Bu sabah da daha enteresan bir şey geldi arkadaşlar. Artık restoranlardan öyle 2-3 kuruş ödeyip bedavaya çıkamayacaksınız. Bütün restoranlara 81 ilin defterdarlığına yazı gönderildi. Bütün restoranlara maliye teftişi yapılacak. Gün sonunda eğer sizin kaydettiğiniz gelirle daha önceki geçmişinizdeki gelir arasındaki fark %20'yi aşarsa siz de izaha çağrılacaksınız. Bu da tabii çok geniş kapsamda bir vergi denetimi anlamına geliyor. Bunun da gözdağı anlamına geldiğini hatırlatalım. Daha önce hatırlayın 500 yeterli gelir beyan etmediği düşünülen şirket izaha çağrılmıştı. Kuyumculara böyle bir baskı yapılmıştı. Arkadaşlar mesele şu. Geçen sene bütçe açığı GSYH oranı %5'e çıktı. Bu tabii ki devlet vergi almadan harcadığı için aynı zamanda ekonomiye gelir aktarıyor. Bu iç talebe dönüşüyor. O da enflasyona dönüşüyor. Bu sene %3.1 gibi bir hedef benimsediler. Yani milli gelirin %2'si kadar bütçe açığı daralacak. Bu 30 milyar dolar ediyor. Şimdi harcamalarda kesinti yok. Yani görebildiğim kadarıyla bu kamuda tasarruf genelgesine millet güldü geçti ve hep öyle olmuştur. İhalelerde şurada burada da bir azalma yok. Devletimiz harcıyor. Peki o zaman bu vergi nereden bulunacak? İşte cevabı. Vergi yasasıyla toptan yapamadığını birer birer sektörlerin üstüne giderek vergi toplama yoluyla yapacak Mehmet Şimşek. İkincisi arkadaşlar, deprem harcamaları bitiyor falan diye seviniyorsunuz. Böyle bir şey gerçekçi değil. Bütçede bu sene deprem harcamalarına 540 milyar gibi bir fon ayrıldı. Bu yetmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımız dün nerede konuştuğunu hatırlayamıyorum ama konuştu. Bir kez daha bu arada depremzedelere geçmiş olsun ve hayatını kaybedenlere de Tanrı'dan rahmet diliyorum. 6 Şubat depreminin yıl dönümünde konuştu ve çok önemli bir vaatte bulundu. Hiçbir vatandaşımız evsiz kalmayacak dedi. 450 bin konut daha inşa edilecek arkadaşlar. Siz bunun maliyetini kafanızda hesaplarsınız. İş orada da bitmiyor. Tabii bu konutların altyapısı var, işte lağım sistemleri var. Lojistik olarak şirket Şehir merkezlerine bağlanmaları falan var. Yani Erdoğan dün deprem bölgesinde ikinci bir büyük kalkınma hamlesi ilan etti. Bu da 540 milyardan fazla tutar. Sebebi de gayet basit arkadaşlar. Sizin bir kere enflasyon hedefiniz tutmadığı zaman şirketler de geçmişteki enflasyon hedefine göre kabul ettikleri ihalelerde eskalasyon, yani fiyat zammı isteyecekler haklı olarak. Dolayısıyla bütçe açığı bu şekilde de daralmayacak. İşte bu yüzden birinci yöntem olarak her yakaladıklarından vergi alacaklar. İkinci yöntem DDK'ya kayyum atama yetkisi verildi. Bu daha çok siyasi. Bunun ekonomik boyutunun çok yüksek olduğu düşüncesinde değilim. Ama muhtemelen oraya da bazı uzantıları olacak. Asıl torbadaki turpun büyüğü yine aynı yasa içinde TMSF'ye de 5 yıl süreyle özel sektör şirketlerine kayyım atama ve aslında şirketin TMSF tarafından yönetilmesine izin verildi. Bu da resmi gazetede yayınlandı ya da yayınlanacak. Bu ne anlama geliyor? Çok geniş bir suçlar yelpazesi, katalog suçları tarif edilmiş ve bunlar hakkında kuvvetli şüphe varsa TMSF'nin yargı kararına ihtiyaç duymadan bu şirketlere el koymasına izin veriliyor. Bu kadar basit. Dikkatinizi çekerim, yargı kararına da gerek yok. Yani TMSF her seferinde yargıya gidip ispat etmek yükümlülüğünde de değil. Şüphe gördüğü anda şirketinize el konulacak veyahut da faaliyetlerine müdahale edilecek. Tabii siyaset uzmanları bundan siyasi bir okuma yapabilir. İşte hükümetle iyi geçinmeyen, muhalefete yakın şirketlerin mallarına el konulacak falan diye böyle şirket yok ki Türkiye'de abi. Herkes devlet. Ben de devletle iyi geçinmek zorundayım. Yoksa beni de vergi dairesine izaha çağırıyorlar. Bence bu yasanın en önemli gerekçesi, biliyorsunuz Sayın Erdoğan'ın en önemli takıntılarından veyahut da en önemli hobilerinden biri fahiş fiyat uygulayan tüccarlara savaş açmak. Bu Ticaret Bakanlığı'nın cezaları vasıtasıyla yapıldı ama çok fazla hasılat toplanamadığı gibi hiçbir şeye de mani olmadı. Bu sefer sorunun köküne gidiyorlar. Yani kanal tedavisi yapacaklar. Şirket eğer çok fazla kar elde ediyorsa ya da devlet öyle düşünüyorsa ufak bir uyarı çekilecek. Eğer o uyarıya uymazsa bundan sonra onun malını devlet satacak ve devletin karar verdiği fiyatlardan satılacak. Bununla da kalmaz. Devlet arzu ettiği alanlarda yeteri kadar yatırım yapılmıyorsa veyahut da şirketin Türkiye'de değil yurt dışında faaliyete geçtiğini görürse, eğer istiyorsa, gerek duyarsa el koyabilecek. Diyeceksin ki Atilla sen çok komplocusun ya. Çok fazla muhalif YouTube videosu seyrediyorsun. Bütün bunları kafandan uydurdun. Olabilir. Ama şuna katılmanızı dilerim. Ben ufak bir iş insanı olarak iş dünyasının görüşlerine yakınım. Eminim iş dünyasında pek çok insan da benim düşündüğüm gibi düşünecektir ve ayaklarını denk alacaklardır. Peki arkadaşlar, buradan da enflasyonda bir kazanım elde ettik. Bunlar yeterli olabilir mi? Vergi kaçaklarından başlayalım. Yine bütçeye göre vergi GSYH oranı %1 artacak.
Bu 15 milyara tekabül eder. 15 milyar şüpheli vergi kaçakçılarından vergi toplamak için 45 milyar hasılat dışı gelir bulmanız lazım. Bu hemen hemen imkansız. Böyle bir şey olmaz. Peki birkaç milyar dolar toplanır. Bu da faydalıdır. Buna bir itirazım yok. Yani zaten bu yöntemlere bir itirazım yok. Yani TMSF'nin kayyum atamasına karşıyım. Ama her sektörde vergi incelemesini kesinlikle destekliyorum. Herkes vergisini ödesin. Peki fahiş karlarla mücadele edebilir mi? Evet, edebilir. Sonuçlarını ve bundan enflasyonda ne kadar bir kazanım elde edeceğimizi tespit etmek güç. Ama şöyle bir durum var Türkiye'de. ISO, S&P Global, İmalat Sanayi PMI ve MÜSİAD'ın SAMEX adını verdiği bileşik PMI açıklandı. Her ikisinde de aydan aya gerileme var. Buna karşılık iç talep gayet güçlü. Yılbaşında bu kadar zam geldi ve herkes parayı harcamış. Nereden biliyoruz? Enflasyon %5 çıkmış abi. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? İş dünyasında bütün dünyada tekrarlanan ve çok iyi bilinen bir tepki vardır. Siz ayda 1000 ünite mal üretiyorsunuz. Ayın 15'inde mal bitmiş ve millet hala istiyor. Ne yaparsınız? Üretiminizi arttırmazsınız. Önce fiyatlarınızı arttırırsınız. Çünkü üretimi arttırmak zahmetli bir iş. Kalifiye işçi bulacaksın. Belki fabrikana bir takım yatırımlar yapacaksın. Ya da işçilerini 3 var diye 2 var diye çalıştırıp fazla çalışma zammı, mesai zammı ödeyeceksin. Bütün bunlar yerine ilk önce kar marjını arttırırsın. Yani o 1000 ünite malı tanesini 1 liradan satıyorsan 1,5 liradan satarsın. Sonra zaman içinde eğer o talep geçici değil, sürekli olarak senin üretimin üstündeyse kapasiteni arttırırsın. Biz de bu ikinci aşamaya geçemiyoruz arkadaşlar. Yani şirket aşırı talep gördüğünde fiyatları arttırıyor ama fabrikasına yatırım yapmıyor. Bunun çok çeşitli sebepleri var. Birincisi dediğim gibi sürekli vergi peşinde devlet, sürekli seni taciz ediyor. Kredi bulamıyorsun. Nasıl yatırım yapacaksın? 3, ihracatçıysan, bunu da kabul ediyorum. Özellikle düşük katma değerli ihracat yapıyorsan dolar yerinden kıpırdamıyor. Euro düşüyor. Oradan da kar edemediğin için yatırım yapıyorsun. Dolayısıyla Türkiye kronik arz eksikliği olan bir ülke haline geldi. Ve gerçekten de bu anlamda fahiş fiyat çok müphem bir kavram. Bence rasyonel bir davranış olarak iç talep güçlü olduğunda hızla fiyatlar artıyor. Bu davranışa kısmen engel olabilir. Bütün bunları topladığımızda aslında çok basit bir yöntem olan vergi reformu çıkartıp zenginlerden çok fazla vergi alarak bütçe açığını bu şekilde kapatmak yerine çok perakende yöntemlerle bütçe açığının üstüne gidiliyor. Ve bu şekilde de enflasyona belki bir miktar destek sağlanabilir. Ben bütçe açıkları konusunda umutluyum. Bu sene bütçe açığı milli gelir hedefi %3.6 olarak tespit edildi. Ben bunun altına inileceğini düşünüyorum. Ama enflasyonla mücadele konusunda çok büyük bir başarı elde edilemeyecek. Arkadaşlar hepinize bir Bitlo sponsorluğunda Piyasatopsi programını seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kez daha Türkiye'nin önde gelen hızlı, güvenilir ve kullanışlı kripto borsası Bitlo'nun hizmetlerini tetkik etmek ve Eğer arzu ediyorsanız bunlardan yararlanmak için aşağıdaki linki ziyaret etmenizi rica ediyorum. Bu arada hazır aşağıdaki linklere bakarken bir de katıl linki var. Birkaç kuruş Atilla Yeşilada'nın bütçesine yardımcı olabilirsiniz. Sonuçta arkadaşlar iki defa yargı, iki defa da vergi denetim sürecinden geçtiğim için gayet vicdanım sarih ve hepsi de mahkeme kayıtlarında vardır. Benim bütün müşterilerim faturalı olduğu için maalesef tek kuruş vergi kaçıramıyorum. Yurt dışında Kayman Adaları'nda filan da hesap açamıyorum. Çünkü o kadar birikimim yok. Onlar da küçük paraları almıyorlar. Böylece Atilla Yeşilada'nın trajedisini de anlattım size. Keyifli pazar geçirmenizi diliyorum.
Kripto dünyasının yeni fırsatı. İndirimli arz zamanı geldi. Bitlo Token ön satışı başlıyor. İlk yatırımcılardan olmak için başvurunu yap.